Şekilde bir kutumuz var. Kutumuzda birden ona kadar doğal sayıların ardışık olarak dört tanesini atıyor. Yani bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tanesinden bunun ardışık olan dört tanesini alıp atıyor. Ancak şekildeki gibi on birden yirmiye kadar olan doğal sayıların yazılı olduğu kartlar da kutunun içine atılıyor. Kutudan rastgele çekilen kartın üzerinde yazılı sayının asal sayı olma ihtimali bir bölü ikiymiş. Yani buradaki on tanesi atılıyor. Buradan da dört tanesi atılıyor. Ve diyor ki bu sayının asal olma ihtimali bir bölü ikiymiş. Yani on dört tane sayı var. Bunun yedi tanesinin asal olması gerekiyor. Buna göre diyor başlangıçta kutunun içindeki kartlarda yazılı en büyük sayı aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi bakalım. Burada ben ilk önce şu on tane kaç tane asal sayı var? on bir asal, on üç asal, on yedi asal, on dokuz asal. Yani başlangıçta benim elimde dört tane asal sayım var. Toplamda ne kadar olması gerekiyor? yedi tane. O zaman ben öyle bir ardışık seçmeliyim ki üç tanesinin olması gerekiyor? Asal olması gerekiyor. Şimdi burada asal sayılara baktığımız zaman iki asal, üç asal, beş asal, yedi asal. Şimdi ben iki ile beş arasında seçersem ben üç tane asal sayı seçmiş olacağım. Ancak burada herhangi bir başka, yani üçten başlayıp altıya kadar seçmiş olsaydım iki tane seçmiş olacağım. Yani benim sıralamam iki, üç, dört ve beş olması gerekiyor. Bu yüzden de buradaki en büyük sayı başlangıçtaki kaçtır? beştir. Cevabımız bu yüzden A seçeneği olur. yirmi ikinci sorudayız. Buna göre içerisinde su donduktan sonra şişenin patlama olasılığı kaçtır? Diyor ki Zehra'nın elinde bin dört yüz mililitrelik bir su var. Ve bu bin dört yüz mililitrelik suyun hacmi katı hale, katı hale geçtikten sonra yüzde sekiz ile yüzde on arasında ne yapıyormuş? Artıyormuş. O zaman bin dört yüzün yüzde sekizi yüz on ikidir. yüzde onu ise yüz kırk. Yani bin beş yüz on iki yüzde sekiz artarsa bin beş yüz on iki, yüzde on artı bin beş yüz kırk artacak. Yani o zaman ben burada bir bin beş yüz on ikiden büyük, bin beş yüz kırktan büyük kapları bulmam lazım. Neler bu kaplar? bin altı yüz, bin beş yüz elli katı hale geçtiğinde patlamadan durabilir. Ancak en düşük seviyede olsa, yani bin beş yüz on ikide olsa bu kap gene ne yapacaktır? Patlayacaktır. Bu kap ne olacaktır? Patlayacaktır. Bu kap Olacaktır, patlayacaktır. Çünkü hacim artışı buradaki kabın alabildiği su hacminden ya da sıvı hacminden daha büyük bir değere kavuşma ihtimali yüksek. Yani yüzde sekiz olsa artış miktarı bin beş yüz on iki. Bu kaba sığmıyor. Bu kaba sığmıyor. Bu kaba sığmıyor. Buna göre patlama olasılığı nedir diye sorsa benim beş tane kabım var. üçü patlayabilir. O yüzden cevabımız C seçeneği olur. yirmi üçüncü sorudayız ve burada Eylül ve annesi tatile giderken yirmi list şarkılık bir liste yapmış. Bu şarkıların bir bölü dördü, yani olma olasılığı bir bölü dördü olduğu için beş tanesi Eylül Hanım'a aitmiş. Ancak burada şöyle bir bilgi de veriyor. Annesinin seçtiği şarkı sayısı babasının seçtiği şarkı sayısından fazlaymış. Yani A büyüktür B yapmamız lazım. Ve sorumuz da şöyle söylüyor. Annesinin seçtiği bir şarkının olma olasılığı en az kaçtır diyor. O zaman geriye kaç tane şarkı kaldı? on beş. Annenin fazla olmasını istiyorsak iki kişi varsa on beşi ikiye böleriz. Nedir? yedi gelecektir. Yani yedi küsürlü bir değer gelecek. Ancak bir fazlası yani sekiz tanesi annenin olduğunu söyleriz. yedi tane babanın olduğunu söylersek annenin seçtiği şarkı sayısı babanın seçtiği şarkı sayısından ne yapar? Büyük olur. Bunu yaptığımız zaman da annenin seçmiş şarkısını bulmak istiyorsak sekiz bölü yirmi yaparız. Buradan da sadeleştirme işlemi yaptığımız zaman iki bölü beş gelir. Cevabımız B seçeneği olur. Çiğdem bu kartonu keserek alanların oranı bir bölü iki olacak şekilde iki tane dikdörtgen elde etmek istiyormuş. Yani bir tanesinin alanı x ise ötekininki ne olacak? iki x olacak. Buna göre aşağıdakilerin hangisi Çiğdem'in elde ettiği dikdörtgenlerden biri olabilir? Şimdi bakıyoruz, burası iki. Kestiği zaman kalan kısmı ne kadar olacak? dört. Burada bire iki oranı var mı? Var. Buraya bakıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Zaten yan tarafta enine boyutu aynı olacağından dolayı burada kaç tane var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane. Burada bir, iki, üç, dört, beş, altı. Yani buradan kesmiş. bire iki oranı var gene. üç ve altı. Bu da olmuyor. bir, iki, üç. Buradakinin aynısı. Buradan kesilmiş. altı birim burası. üç birim burası. bire iki oranı var. Ancak burada tam ortadan kesilmiş. Yani bire bir oranı var. Uzunluk bakımından. Cevabımız B seçeneği olur.
Evet. Diyor ki röportaj yapan futbolcunun forma numarasının asal sayı olma olasılığı kaçtır? Diyor ki bu maçta ilk on birde başlayan futbolcuların üçü maç sırasında yedek futbolcuları yer değiştirmiş. Yani toplam popülasyonum ne kadar oldu? on dört. Maç sonunda bu maçta oynayan futbolcular arasında rastgele seçilen biri röportaj yapacak. Bu röportajı yapan kişinin asal olma olasılığı nedir? Şimdi bakalım. bir asal değil, on dokuz asal, dört asal değil, üç asal, beş asal, on asal değil, yirmi asal değil, yedi asal, sekiz asal değil, on bir asal, dokuz asal değil. Yani benim elimde asal olan bir, iki, üç, dört, beş tane var. Şimdi buradan asal olan, olma olasılığını en çok arttırmak istiyorsam buradaki asal sayıları seçerim. Yani üç kişi gelebilecek üç kişinin asal olmasını isterim. on üç asal, on yedi asal, iki asal. Yani ben buradaki üç kişiyi de ne yaptım? Asal seçtim. beş tane elimde vardı. üç tane de asal sayılı formalı futbolcu aldım. Toplam asal sayısı kaç oldu? sekiz oldu. Yani sekizi on dörde orantıladığım zaman ne yapacak? Bana değeri verecek. Burada sadeleştirme işlemi yaparız. Sadeleş ikiye böleriz. dört bölü yedi gelir. Bu da cevabın C seçeneği olmasını sağlar. Verilen bilgiler ışığında şu klaketin açılan kısmının ne yapmamı istiyor? Alanı bulmamı istiyor. Şimdi ben bu klaketi böyle açtığım zaman toplamda uzunluğun ne olmasını beklerim? iki olmasını beklerim. Ancak uzunluk B. Neden? Şuradaki uzunluk iki A'dan çıkmış ve buna X dersem iki A'dan çıkmış, ne olmuş? B uzunluğunu vermiş. O zaman B'yi bu tarafa, X'i bu tarafa attığım zaman, yani şuradaki X ile ifade ettiğim değer ne olacaktır? iki A eksi B olacak. Buradaki uzunluğu da biliyorum ben. Ne kadardır? A. Birbiriyle çarptığım zaman şu kısmın alanı bulabilir miyim? Evet. A çarpı iki A eksi B yaptığım zaman iki A kare eksi A B gelir. Yani buranın alanı iki A kare eksi B olur. Cevabımız D seçeneği. Alalım. yirmi yedinci sorudayız. Buna göre tangramın bir santim kalınlığındaki çevresinin bir yüzünün santimetre cinsinden alanını gösteren cebirsel ifade aşağıdakilerden hangisi özdeştir? O zaman ilk önce ben şuradaki uzunluğu bulmam gerekiyor. Ancak baktığımız zaman şu pembe, mor ve mavi olan kısmın şuradaki yarıya, köşegenin yarısına denk geldiğini görebiliyoruz. Şimdi ben buradaki gri kareyi ben şuraya alayım. Aldığım zaman şurada bir ne olacaktır bakınız. Buradaki karenin şuradaki uzunluğu mu? Buradaki uzunluk şu kısım.
Pembenin de şu kenarının uzunluğu şurası mı? Evet. O zaman ben buradaki köşegenin uzunluğuna ne diyebilirim? X kök iki diyebilirim. Burası x kök iki ise burası nedir? X, burası x'tir. Ancak tagramın şurada bir santim nedir? Fazlalığı var. Yani şu tagramın buradaki uzunluğu nedir? X artı bir. Buradaki uzunluğu nedir? X artı bir. Alanını bulmak istiyorsam x artı birin karesini almam lazım. Bu da ne eşittir? X kare artı iki x artı bire. Cevabımız B seçeneği. sekizinci sorudayız. Buna göre diyor Ersin Bey'in bindiği asansörün istediği katta durma olasılığı kaçtır? Ersin Bey kaçıncı kata çıkmak istiyormuş? on altı. Bu katta yani on altı ile bütün kartlarda duruyormuş. Yani bu bir numaralı asansörde kullanabiliyor. Zemin kat numarası ile asal sayı olan kartlarda durur diyor. Zemin katta ve asallarda duruyor. O zaman on altı bir asal olmadığı için bu asansörde ne yapmıyor? Durmuyor. Kat numarası tam kare. on altı bir tam karedir. Bu asansörde kullanabiliyor. Buradakini de kullanabiliyordu. Zemin katta ve ikinin pozitif kuvvetleri. Yani on altı ikinin pozitif kuvveti mi? iki üzeri dört. Bu asansörde kullanabiliyor. Benim kaç tane asansörüm vardı? dört. Kaç tanesi de durabiliyor? üç. Cevabım ne olur? D seçeneği. yirmi dokuzuncu sorudayız. Şimdi bakalım. Diyor ki bana burada uzunluklar verilmiş ve buradaki alanların birbirinden ne yapmamı istiyor? Çıkartmamı istiyor. İlk önce ben bu uzunlukları ne yapmam lazım? Bulmam gerekiyor. Bakalım bulalım. iki x artı yediden şuradaki uzunluğu çıkartırsam buradaki uzunluğun toplamıyla buradaki uzunluğun toplamını verir. Çıkardığım zaman iki x artı altı yapar. Bundan iki tane olduğu için buraya ikiye bölmem lazım. O zaman buradaki uzunluğun bir tanesi ne yapacaktır? X artı üç. Buradaki uzunluk ne yapacaktır? X artı üç yapacaktır. Şimdi ben buradaki uzunlukla buradaki uzunluğu bulmam lazım ki bu x artı üçlerle ne yapmam lazım? Çarpabileyim. Bana demiş ki buradaki uzunluğun cinsi ne kadarmış? X. O zaman şurayı bulmak istiyorsam buradaki iki metreden yani şuradaki uzunluktan çıkartmam lazım. Ne kadardı şurası? iki x, şurayı bir temizleyelim. iki x eksi iki. Burası ne kadardı? iki x artı üç. Şurası ne kadardı? X artı üç. Şimdi ben buradaki kısmı şuraya alırsam o zaman burada bir metre daha eksilme mi gerçekleşecektir? Yani benim uzunluğum iki x eksi üç eksi iki değil de şuraya alırsam iki x eksi üç, şuraya alırsam iki x eksi iki olacaktır. Ben bunları birbirinden çıkardım ve uzunlukların bir kısmı Kenarın uzunluğu x eksi üç. Bir kısmı da ne olacaktı? X artı üçün alanını bulmuş olacağım, değil mi? Eksilttiğim için. Ne yapacaksın? X artı üçte çarpacağım. X eksi üçte. Çarptığım zaman ne gelecektir? X kare eksi dokuz gelecektir. Cevabım D seçeneği. Buradayız. Diyor ki Kerem bu şekillerin alanını yüzde on iki buçuk oranında küçültüp diğerinin alanını ise yüzde on iki buçuk oranında büyüterek bir aralarında büyük olandan küçük olanı çıkartarak buradaki cebirsel ifadeyi elde ediyor. O zaman ben on iki buçuğun neye karşılıktır? Yani on iki buçuk bölü yüz yaptığım zaman burada bana bir bölü sekiz verir. Yani payda kısmını sekiz olarak alırsam ben ne yapabilirim? Buradaki alan iki, buradaki alan iki, buradaki alan iki olduğunu bulabilirim. Yani ben bunu bir bölü sekiz oranında küçültürsem bu alan ne olacaktır? yedi. Bu alan bir bölü sekiz oranında büyütürsem ne olacaktır? dokuz. Yani dokuzdan yediyi çıkardığım zaman ne gelecektir? iki. Yani bana buradaki bir karenin alanını mı verecek? Ha, bir karenin alanı burada dört x kare artı on iki x artı dokuz ise ben bunu cebirsel, yani karekökünü almak istersem buraya cebirsel nedir? iki x artı üçün karesinin tam karşılığı mıdır bu? Yani bu ikisi özdeş midir? Ben bunun karekökünü alırım. Karekökünü aldığım zaman ise burada bir kenarın uzunluğunu iki x artı üç verecektir. Cevabım da ne olacaktır? Bana bir kenarın uzunluğu sorduğu için B seçeneği olur.